<laughs> Herkese merhaba. Ben Kiraz Gaming Ozan ve bir başka videoya daha hoş geldiniz. Hangi oyun olduğunu tahmin edebiliyor musunuz? Tabii ki artık yani adı bile yazdı. Seneler sonunda devam serisi. Ama çok sesli galiba. Beni duyabiliyor musunuz acaba? <laughs> Tamamdır, oyunu azıcık kısalım. Oyunun müzikleri o kadar da şey değil. Ya, güzel de önemli değil. Duymanız gereken şeyler. Okey bakalım. Bu oyunu oynayacağız şimdi. Tuna'yla bunu oynadık bayağı. Multiplayer oynanabiliyor. İnşallah bir gün videoyu da onunla beraber çekebileceğiz. Valla çok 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 sevdiğim bir oyun serisi ya. Hani sizle beraber başladım. Sizden önce oynamazdım. Use space, pick up E. Tamam, bunları öğrenmiş olduk, yeterli. Sizle beraber öğrenmiş oldum. Sonra sizle beraber yeniden satın aldım. Öyle yani çok hoşuma giden bir oyun. Gördüğünüz kadarıyla bayağı neredeyse her şeyi oynadım. A single player only tutorial. Okey. Tutorial yapmak zorundayız. Yeniden bayağı oldu oynayalı en son. İşte şey Kayra bir de Tuna'yla oynadık. Ha bekle. So I bet you wanna hear about how I, the Incredible Robinson, escaped, huh? Yeah, if you want. Just put yourself in my shoes for a minute and I'll talk you through it. Hadi bakalım. So this is it. This is how it played out. Oha, hayalinde gibi. Okey bakalım. Şimdi ne kadar hatırlıyorum bakalım oyunu. So I got... Aa, bunları okumam gerekiyor. WASD ile hareket ediyoruz. Benim sesim neden şey ya? <clears throat> Açalım bakalım. Oo, bunun craftını bile hatırlıyorum. Aç crafting'i. Aha burada. Crafting falan çok daha kolaylaştırmış ya. Buna biri alalım. Güzel. Hala az biraz hatırlıyorum iyi haber. Tamam, roll call'a şey yaptık. Şimdi kaçmak için bir yol bulmamız lazım ama nereden kaçacağım acaba? Roll call'ın mı bitmesini bekliyoruz? <clears throat> Saati falan da göstermiyor valla. Açalım bari Pip'in <laughs> Pip'in deskini. Casting Fear aside. Yeşil ok nerede be? Ha burada. Bunu Tuna bir de Kayra'yla oynadık. Tabi onlar baya böyle <laughs> eğlencesine takıldı da ben baya şey yaptım. Tamam. Sok mesela. Of. Fighting baya gelişmiş biliyor musunuz?
Tabii oyun çıkalı bayağı oldu ya. Çoğumuz bunları biliyordur tahminimce de. Bilmiyorsanız diye. Bilmiyorum. Biz yani çok oynadık bunu. Çoğu hapishaneden kaçtık. Kayra Tuna sakin takıldılar. Ben böyle planları yaptım. Sonra onlar işte böyle şey olduklarından dolayı her gün fitness'ta 50 kilo halter kaldırdıklarından dolayı krallar. Onlara tüm ayak işlerini yaptırdım mis gibi. Ha bunu basılı tutmamız gerekiyor. Sonra bunu buraya asacağız ki kimse görmesin. Ha. Okey, kontrollere alışmak biraz zor olacak. Klasik. Aynen. Kontrollere çok garip oyunun ya. Ve bunların yeni bir oyunu çıktı. Şey, hayatta kalma. Terraria Minecraft gibi. Aa, enerjim bitti. Terraria Minecraft gibi Survivalist diye çok güzel isim Escapist'ten sonra. Öyle yani tatlı anlayacağınız. Ama aşırı pahalı ya. Çok pahalı. Bir gün belki şey yaparım. Bakalım. Kimse de fark etmiyor herhalde. Yani en kötü hapishane falan herhalde tüm şeyin. Neresiyse burası Amerika mı? Robinson Crusoe nerede? Hatırlamıyorum ben. Cumali. Hadi bakalım maintenance desk. Buradan da kürek mi çıkacak mis gibi? Aa yok. Adrenalin shot. Bunu basayım. Ha, onu kaldırmam gerekiyor. Hayır, kaldır. Kaldır. Buraya koy. Hop. Bu arada bunlara şifonyer denmiyormuş lan. 5 sene falan oldu. 6 sene falan oldu. Özür dilerim de şifonyer denmiyormuş bunlara. Allah Allah. Ha, çok yorgunum. Ay ben bu enerji... Ay lan kullansana. <laughs> Anlamıyorum nasıl yapılıyor. A, a, a. Lan. Aa. Oyun nasıl yap... Lan şerefsiz. Abi oturma. Oğlum kaldırsana. Benim E butonum falan mı bozuk? Şimdi tamam. Kusura bakmayın. <laughs> Az önce kafayı yedi anlık böyle. Gidelim bakalım. O mis mis yavaş yavaş. Biz de ne yapalım arkadaşlar valla. Öyle seneler geçiyor. Kanala nadiren video geliyor. Biz de işte sınava hazırlanıyoruz valla. Allah. Beni sezdiler burada olduğumu. Abi bu arada burayı kazmak hiç mantıklı değil.
Ama ben anlamıyor. Ozan anlamıyor. Bu ha şeyimin işaretçimin göstermesi lazım. Şeyimin değil. Abi şu kapıyı açsanız beni bulacaksınız da malsınız işte. Bunu droplayalım bakalım. Allah, mayın falan var. Şunlara bak. Abi işe bak, tutorial şeyinde ne kadar kaybettik. Olsun ama oyunu hatırlıyoruz, öyle düşünün arkadaşlar. Bakalım. Aa, envanterime 4 bile gelmiyor. Bazıları zordu da bilmiyorum. Belki hani önceki oyunu bitirmenin rahatlığıdır ama nasıl desem daha şey bir daha kolay gibi geldi bu bana. Niye hiçbir fikrim yok. Ama orijinali çok daha zor gibiydi diye hatırlıyorum. Well, it's fascinating stuff, Robinson. It really is. Thanks. I'm surprised I haven't been caught yet, though. I doubt they'll ever catch me now. <laughs> Şanssız. <laughs> Ordu geldi ordu. Oğlum Cumali'yi almayın bari. Well then. Skip. Azazel Robinson. İşimiz bitti. Continue. Bunda hep benim eksiğim fitness'a falan uğraşmaya çok üşeniyordum. Ondan işte o işleri Kayra'yla Tuna'ya salıyordum da. Bakalım. Center Perks 2.0. Hatırlarsanız 1.0'da başlamıştık. Gördüğünüz kadarıyla bir sürü şey denedim. Speedrun. Hadi bakalım. Oo, isimler bile duruyor. Halil, Uluç, Berke, Taha, Okan, Serkan, Cecelis, Yaşlı Uluç, Jacksepticeye bu oyunun kendisinden. Ozan, Pezevenk Uluç, <laughs> Yuki, Damla, Damla kardeşime selam olsun hala izliyorsan. Black Wolf, Sporcu Uluç, Kayba, Normal Ömer, Cinnamon Tosken bu da şeyde. Osman Hoca, hocam selam olsun. Robinson Klasik. Greed, Pride Slot, aynen 7 örümcek günü hep böyle yaparız. Sonra Yu-Gi-Oh karakterleri, Terraria karakterleri, o Musa Su. Sana buradan bir kere daha sesleniyorum Musa Su. <laughs> Bu da kötü Cecelist. İyi Cecelist, kötü Cecelist. Musa Su sana tekrar sesleniyorum. Bak hala Warden'sın. En yüksek rank hala sana veriyorum hep. Tamamdır bakalım. Oyunu başlatalım. Şimdi bu oyunun en büyük katkılarından bir tanesi farklı farklı kaçış yolları var. Hani Escapists 1'de de vardı da çok rafine edilmediklerini düşünüyorum ben. Hiç kullanmıyordum yani. Ondan dolayı Kiraz Gaming. Tabii ki bunu kullanmak zorundayız <laughs> herhalde.
Welcome to Center Perks 2.0. Your reform starts here. Okey, bakalım ne tarz bir reform. Çok hava şapkam da var. Şeyden şapkayı taktım. Black Mesa serisindeki şapkayı gönderme yaptım. Hala yanımda o. Onu geri buldum. Kaybetmiştim son 5 senedir. Yeni buldum. <laughs> Özlemiştim. The food served in our canteen is probably shit. Escape attempts will be reported to our control room. Tamam, Musa Su burada. Tamam ya, daha fazla göstermene gerek yok. Center Perks'i ezbere biliyoruz. Bakalım. Şimdi birkaç yeni şey göstereyim. Bak, ooo, dolu dolu çıktı. Abi şimdi Hidden Compartment diye bir mekanımız var. Buraya kırmızı şeyleri saklayınca polisler bunu bulamıyor. O yüzden pıt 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 her şeyi koyabiliriz oraya. Şimdi bakalım bu kim? Bu Uluç. Şimdi Uluç'un yanından bir geçelim. Bir Uluç'un deskini açalım bu sırada biz. File, Trowel, Timber. Allah, Kiraz Gaming ne yapıyorsun orada? Şşş, lan sakin ol, bir şey yapmadım abi. Oyuna başlayalı 16 saniye oldu. Tamam, biz roll call'a gözükelim de. Lan Allah! Arıyorlar beni. Oğlum rahat bırakın beni. Tamam, şunları en azından şeye bırakayım da. Tamam, şimdi öldürebilirsin. Target down. Yulu. Neden bu kadar sinirlendiler bilmiyorum. Alt tarafı yani bir iki hapishane kaçakçılığı. Oğlum şu alt odamızdaki kimse bir kutu donatı var lan. Feci yaşam yaşıyor. Aa, orada da donat var. Herkes zengin abi. Şimdi bakalım doğru hatırlıyor muyum birkaç şeyi. Şimdi cana ihtiyacımız yok arkadaşlar. Aa bakın şöyle bir şey de yapabiliyorsunuz böyle. Charge'lıyorsunuz sonra koşuyorsunuz. Taha ve Okan'ın dolabını inceleyeceklermiş. Tamam, Taha ve Okan ben değilim. Okan'ın abi artık yazıyor da kimin deski şey olacağı. Okey, bak şimdi şöyle yapalım abi. Bunu buraya koyarsam, ben burada açarsam kutuyu kimse göremez. Şifon yeri tırnak içerisinde. Ne, komidin mi? Komedyen mi? Neyse. <laughs> Öyle bir şeymiş adı. <laughs> Bunu öğrenmemin 5 sene sürdüğüne inanamıyorum ya. Bakalım bakalım bakalım. Şimdi nasıl yapıyorduk ya bunu? Burası mı? Bu desk ne? Hah, şura şura. Merhaba. Bunlar bizim şey televizyon ekibi. Şey dizi çekiyorlar. Netflix dizisi çekiyorlar hapishane yaşamı diye. Radyo receiver. Bunu nasıl craftlayacağım bakalım. Craftlayabildiğim özel bir şey olması lazım. Onu arayalım şimdi. Görebilirseniz söyleyin. Fake audio equipment. Okey. Bize o lazım. Neredeyse her şey var lazım olan. Bir tek bir tane duct tape lazım. Klasik oyunlarından da. Allah, security level increase because Kiraz Gaming missed the routine. O rutinleri kaçırmamamız lazım da. Şimdi free time. Ha, burada yok bir şey. Ben şu gereksiz itemleri koyayım bari.
Bize bir duct tape lazım şimdi. Duct tape'i bulabilirsek güzel bir şeyler yapabiliriz. Bakalım kim bu? Halil. Babamda net vardır. Garanti vardır duct tape. Yoksa Allah. İşe bak. Bu kim? Okan. Okan'da net vardır. Okan'da yoksa şerefsizim. Bunu dememeliydim. <laughs> Abi şerefimi çok yanlış yerlere koyuyorum. Ay bu böyle de <laughs> dillendir. Ay nefret ediyorum kendimden. Osman hocam. Osman hocam da yoksa. Abi din öğretmeninde kesin bant vardır bakın. Yoksa bak bak abi. Bak her şeyi biliyorum. Bunu nasıl yapacağım? 50 gerekiyor. Ben biraz malım galiba. Aynen ben daha 40'ım. Tamam kitap okuyalım bari gidip. Kitap okumak iyidir. Ay ay! Lan kavga başlattık. Okan. Merhaba Okan abi. Okan ne yapıyorsun abi? Oğlum herif taktik yapıyor lan. Oğlum neden bu kadar zeki bu adam? Okan uzak dur abi. Okan şu an ölemem. Hah. <laughs> We'll meet again. <laughs> Okey. Oğlum lan neden o kadar güçlüydü? Ben oyunu son oynadığımda hadi arkadaş... Aa bekle dur. Benim de bir şey yapmam lazım. Böyle pıt diye okumuyor. Hani arkadaşlarla oynadığımızda... Ay çikolatayı bırakmasaydım ya. Lazım olmasın şimdi. Ya arkadaşlarla oynamış. Aa vallahi lazım olacak lan çikolata. İşte arkadaşlarla oynamıştık ve adam dövme işini onlara salıyordum. Onlar feci iş. Aha Okan. Bak uzaktan bana bakıyor. Okan yedim lan seni sonraki hapishanede. Sonraki hapishanede gel seni çok pis döveceğim ha. Tamam bu kimin yatağıysa buraya bir konduk biz. Bakalım. Göremiyorum. Tamam bu kadar yeterli olur herhalde. Cecilist. Cecili sevdiğimiz bir adam. Ha burada müzik aletleri de var. Hadi bakalım biz 50'ye kadar şey yapalım da saat öğlen olmak üzere bizim gitmemiz lazım. İşimiz gücümüz var arkadaşlar. Öyle bir bölümde 3 hapishaneden kaçmazsam artık yani kendime Escapists 1'i bitirdim diyemem. Çünkü bitirmedim. Son hapishaneyi geçmedim ve geçemeyeceğim. Çünkü çok zor abi. Yok o hani yok yani yapamam ben onu. <laughs> Tamam şimdi ne yapmam lazım benim? Bunları hazırladım. Aha. Çıkabiliyorum lan. Aa, kamera ne diye bana bakıyor? Dur şimdi. Ben bunları... Allah. Polis bey selam olsun. Tamam özür dilerim polis bey.
Hop, ben artık Kiraz Gaming değilim. Ben haberciyim. Merhaba, merhaba, merhaba. Şapkamı çıkarmadım. <laughs> Easy money. Easy money. İşte böyle kaçarsınız arkadaşlar. Benden size taktik. They are hardly the most dynamic, bruh. <laughs> Bunch mı yazıyordu, bruh mı yazıyordu? Çok fazla bruh demeye başladım son zamanlarda. <laughs> Good luck with the documentary, punks. Abi asla fark edemediler. Ay feci kaçtık ha. You escaped. Bir tane item craftlandı. 0 knockout, 0 favor, 0 tile. A rank. Güzel. A rank aldıysak mis gibi. En hızlı kaçışım değildi ama galiba. En hızlı kaçışım 2 dakika mı 3 dakika mı ne? Calgary Krieg'le. Oo, bak bunlar yeni. Bunu çok seveceksiniz. Bakalım tabii ki Greed, Wrath, Lust, Sloth, Gluttony, Envy, Pride ve Musa Su. Musa Su'yu unutur muyuz abi? Musa Su her hapishanede var. Unutulmaz, unutulmaz şey. Unutulmaz polis görevlisi. Şimdi abi bu çok garip. Şimdi karakter değiştirelim. Diriliş Ömer oynamak istiyorum ben. Yani Diriliş Ömer güzel karakter. Saçları falan havalı. Abi şimdi bu süreli. Bundan kaçmak için belli bir sürem var. Tek başımayım ve bir sürü polis var. Ve gördükleri gibi öldürüyorlar. Onu söylemeyi unuttum. Anlayacağınız zor olacak. Ve spoiler olmasın abi. Siz böyle haritayı görmeyin. Ben ilerledikçe görürsünüz. Bakalım şimdi mesela bu yenge beni görürse sıkıntı olur. Hemen hop hızlıca kaçabiliriz. I need to craft a pretend carrot to lure that horse. Tamamdır. Pretend carrot. Duct tape, broom, orange colored pen. No olmaz, bataryayı da alalım. Aa bak burada bir abicik var. Bu greed. Beni görür bence. Tamam, şimdi görmez. Güzel güzel, hadi hızlı. Baton. Çekici de alalım abi. Batonu elimize alalım savaşmamız gerekirse. Diriliş Ömer güçlü adamız. Allah bana mı geliyor? Çabuk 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 çabuk. Çabuk, çabuk, çabuk. Tamam, pretend carrot. Pretend carrot'ı nasıl yapacağım? Handkerchief bir de yeşil kalem lazım. Hop mesaj. Mesaj yok bu saatte. Allah Ömer yazdı. İşe bak. Adam kendisini oynadığımı sezdi. Koşabilir miyim? Sizce? Allah gördü beni. Abi kaçmam lazım. Çok riskli bir şey yapacağım. Allah ke. Boom. Broke my baton. Ay çok heyecanlı. Süremiz de bitiyor ha. Okey, şimdi çıkabiliriz. If I have to break someone's teeth, I will. Bunu aslında pıt pıt dövsem böyle çok havalı olur da riske atmayayım şimdi. Dövüş skill'lerime güvenmiyorum. O Tuna'yla Kayra'nın yere olur. Adam burada direkt varmış. Buraya da girebilirmiş ama bence fark ederdi. Tamamdır. Ruhu bile duymadı. Contraband desk. Abi ben... Ay dibimde.
Buraya bunları koyayım. Think this is what? <laughs> Abi bunlar kafayı yemişler ya. Medic desk. Medic desk'e ihtiyacım yok da bakalım belki kalem tutuyorlardır adamlar desklerinde. Yok. Cam paketi var. Cam paketine ihtiyaç yok ya. Allah. Ay o geliyor ya. Geri dönüver. Gluttony. Tamam, sakin sakin. Sakince deski açıyorum abi. Bakalım ne var bunun içinde. Yok. Abi o gelmeden çabuk. Aa! Uf. Ay. Lan geliyor. Ay. Lan diriliş Ömer. <laughs> Oğlum bundan nasıl kaçacağım ben? Gir buraya. Oh, abi çok yakındı. They can't run forever. Abi işine bakar mısın? Oğlum indir sopayı bak. Çıkar vururum abi. Tabii kazan. Evet sen kazan. Hadi bay bay. Ay ürkünç. Abi nerede bu handkerchief? Ha, tamam yeşil kalem. Allah. Beni görecek bu. Buradaymış. Koş. Koş. Koş Allah'ım koş. Koş. Lütfen. Lütfen koş. Gir. <laughs> Ay. Of. Pretend carrot güzel. Bununla başka bir şey yapmam gerekiyor mu? Gerekiyormuş gibi hissediyorum ben. Bakalım başka bir crafting görebilecek miyim diye bakıyorum. Sanki böyle çubuğa falan birleştiriyorum da. Yanlış hatırlıyorum. Orada çıkalım biz bu sırada. Güzel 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 güzel. Tamam o ilerlerken 40'ta. Yok abi ya bir şey yok diyor. Aynen. Bu kaçmamıza yeterli olur diyor umut ediyorum. Bu arada doktorlar da gram takmıyor ya benim kaçtığımı. Medic Home. Ay. Oh korktum geri dönecek zannettim yani. Şşş, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Nice. Ruhları bile duymuyor. Ruhları bile duymuyor. Skyrim'de geliştirdim yetenekli. Allah lan burada polis varmış. Oğlum ruhum bile duymadı bu sefer benim. Tamamdır. Şşt, şşt.
Pretend carrot yapmadım mı lan ben? Ha, yapmışım. Lan hop, ne oluyor? Atçık. Pıç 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 pıç. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Baba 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 baba. Baba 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 baba. Oğlum hadi atla. Hadi. Ya attı adamın dibi ha. İyi kirledi bizi. Helal olsun. Güzel valla. Bir bölümde iki hapishaneden kaçmak iyiymiş. <laughs> Ben de bilmiyorum dürüst olmak gerekirse. Böyle kasıklarına mı vuruyordun? Öyle bir şey vardı böyle ayağınla. Yok lan, o şey saddle olduğu zaman. Orada böyle küçük dikenler oluyor da ben çok kovboy zamanını düşünüyor olabilirim arkadaşlar. Yani bir kere falan at sürdüm. O da midilliydi. Lan C ne? Allah, çok kötü oldu. Aman neyse. Arkadaşlar bu bölümü burada bitireceğim. Sonraki bölümde sonraki hapishaneye geçeceğiz. Bunu seri olarak çekeceğim. Yanında da birkaç tane oyun oynarım herhalde böyle. Bir bölümlük. Göreceksiniz zaten bundan sonraki. O yüzden sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.